Knife verdim.
Kapandı.
Bak şey öldü.
Öldü ya.
Geldim main'deyim sen de, sen de main'deyim.
Ben bir tane daha last mid.
O da son.
Beklemiyorum, beklemiyorum.
Son.
Drone açtım, drone açtım, sakin.
Hep beraber.
Gol verdim.
Drone açtım. Kill pingleyeceğim görürsem. Pingledim çocuğu.
Flash veriyorum Burak önüne. Flash verdim, kör olma. Bir daha flash verebilirim.
Sağında sağında Nice oldu.
Ölecek, ölecek.
3 3. Bana şey yaptı.
Yetiyorum hala
Siz ya 2. Seni bilmiyor. Reveal 3 saniye.
15 Bravo.
saniye.
Paket paket.
Öldü.
Heaven.
Nice 1v1'sin.
Görmedik bunu, bilmiyoruz.
Ultisini kapatmadı hala. CT gelmiştir şu an. Geldi oğlum.
CT.
CT
Alacağım bombayı.
O da orada büyük ihtimal, dikkat et.
Aldın oğlum.
Might expect you mini knowing that bomb is
Burada değil.
Evet, tamam.
not there.
Main'e gitti herhalde.
Main'e smoke var 3 saniye.
Beyler Gen biri.
Okum yok. Main'e üstüne zıplayacağım ben.
Okay.
Gel hemen.
Nice. Everything nice.
Nice.
Oynamıyorum ben.
Çıktı. Öl oğlum. Gen dikkat. Gen.
Nice.
Mükemmel.
Gel Volkan abi çöz.
Let's go.
Helal.
4 mid gitse en fazla ne olabilir?
Benze bakıyorum.
Bekleyin.
Trap var, trap var burada.
Full trade'li. Nerede? Solunda mı?
Sol sağ.
Evet burada. Kıracağım.
Tamam, full shift devam et. Aa, gördüm silahın ucunu galiba. Öldü.
Koştum
Kontrollü, kontrollü.
Kaldım ben B bunda.
65.
Al böyle.
12 vurdum.
40 vurdum ben de.
Aldın oğlum böyle.
Hadi inşallah alırız, dur bakalım akıllı.
Alırsın oğlum.
Dur bir susun lan bir.
Spike yerleştirildi.
Çok iyi oynadın.
Peki.
Entila.
Çak. Maçı kaybedip bu roundu konuşmayacağız devamında. Kazanıp konuşacağız.
Raze Var.
Nasıl verdik diye.
Evet.
Sıkıntı yok.
Bana bak.
Defuse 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 box.
Oğlum çok önemliydi. Nice, let's go guys.
Geri saydı. 3 3 3 3.
Sakin. Çok iyisin.
İki tane daha.
Silah Guardian aldım. OP aldım.
Tamam buradaydı.
Spike C'de düştü.
Buy time. Berabersiniz, konuşun.
Kanka gel Spike'ın önüne dümdüz duralım.
Flash atıyorum, gel.
Aldırmıyorum. At gel.
GG. Good shit boys.
Nice,
Emre müthiş bir call. Harikasın bebeğim.
Her türlü bir adım önlerindeyiz beyler. Bu kadar basit.
Nice. Tamam bekle Kapatacağım.
Drone atacağım.
Emre main önü.
Kapatacağım.
Bak 1 2.
Tamam gel gel gel.
Burası düz buraya.
Neon orta.
Oyna rahat.
Bricks. Sola Bricks. Sola Bricks.
Hey yellow'daydı.
Bekle oynayacağım. Var bir tane bakmıyor.
Yellow. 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 Çöz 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 çöz.
Dedim.
Ayakta kalan son
80.
Nice!
Emre.
Biri sağda, biri Heaven'da büyük ihtimal.
Heaven'ı beraber alacağız.
Kuruyor
Gel. 1, 2, 3.
Kurdu. Biri 2 2 2 2.
Tamam. Bir tane daha.
Heaven'a kur lan sen.
CT'de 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 elbow uçla.
Sus kanka, hiçbir şey yapma sen. Hiçbir şey yapma, önüne bak.
Helal. Helal.
Net gireceğiz. 4 saniye stun.
Okay, ready.
Nade'ini hazırla.
Adam kol atıyor kanka default'tan.
Bir. Tam Go.
Hazır Nate, hazır Nate. Körüm.
Gördüm.
Giriyorum giriyorum gel.
Backside'da. Koşuyorum.
Son 30 saniye.
İki sağ, iki sağ. İki sağ. Nice.
Fate de orada, Fate de orada, side'da. Cypher unknown.
Flash atıyorum.
Hani Cypher unknown.
New box'ını oldum.
dikkat.
New box'ı oldum.
Zaman kal orada, kal orada. Heaven, heaven, heaven.
Geliyorum.
Bir düşman.
Ulti var.
Ulti attım.
Koruyacak bu, koruyacak.
Ben oynadım.
Bak bir oraya bir oraya tak tak. Oğlum ultimle kaç vurdum ben?
Çıkış flash attım Batu.
Sağ.
Öldü.
Elbow.
Biri Shelbourne'da.
Side sağ.
Gel.
Ayakta kalan son.
2 1.
Elbow elbow.
Nice! Vur oğlum! Vur!
Tamam. Short bende, short bende.
Ayakta kalan son.
Nice, nice oğlum.
Ayıp oğlum.
Kafam
nasıl? <laughs> Çok iyi.
Bu kadar var.
Golün içinde şu an galiba.
Ben nasıl yürüyorum? Düşünmeyecek. Sen istiyorsan geri kal.
O da orada.
Ulti açacağım, ulti açacağım, ulti açacağım. Spiderman'ı bıçaklıyoruz.
Da.
Spiderman gel buraya.
Gel gel şurada recon. Yemedi, yemedi.
Yemedi, yemedi, yemedi.
Ha, swing atamadım. Nice oğlum. Nice. Hadi ilk eli alıyoruz, bitiriyoruz beyler.
Nice my team, my everything, my team, my...
Taraf değiştiriliyor.
Hadi ilk eli bitir.
At at at. Bekle atamadım. Attım şu an.
İşte buradasın.
Bravo çok iyisin. Sağ ol, nice oğlum be.
2A 2A 2 AP var 2A.
Ghost smoke verdim.
Sakin sakin. Retake oynayabiliriz beraber.
B'ye bırakalım direkt.
5 ve 300.
Olaf'tayım.
Side'e girmişti o.
Okey Neste yürüyelim ya.
Neon burada. Bir canım.
Hobbit de la adam.
Öldü.
Uğur sana bir smoke verdim şöyle. Evet evet.
Abi ben buraya ulti açtım.
Uğur gel Hobbit'e.
Alacaksınız round'u.
Tamam Zafer kır, flash vereceğim soluna.
Viper bir can mı?
121 vurdum evet 121. Nice.
Hadi Viper.
B 2 2 B.
İki tane, ikisi bende.
Biri
Koştu B'ye koştu.
J-Link'e gideceğim direkt.
Hayır hayır ikisi de
Ulti bastım ben burada bilerek.
Plant alıyor.
J-Link'e gelecek, J-Link'e gelecek.
Ben buraya attım.
Can önüne dikkat et. Önün gelir. Padi yanındayım gel.
Birlikte.
Gel oynuyorum.
Daisy 7 saniye Padi go. Sadece move alsana Padi.
Alıyorum full.
Al şu an burayı alalım önce. Go.
Bir can. Yo 70 vurdum.
Can adamın infosunu alsana, Daisy'm var.
Tamam Bende bende.
Ultisi de var çocuğun. Nerede sen? Daisy atıyorum bana gel.
Bekle atma.
Dikkat window çıkar.
Burada galiba dikkat. Gel.
Evet evet.
Window'da.
Flash pick yapacağım ona.
At. Solda solda.
Nice. Çok iyi hadi lan.
Bravo.
Smoke var mı C önüne?
Başka yok, başka Ultim var, ultim var. JRT
Onun da burada.
Atıyorum.
TP attı. 20 sayda kanka, saldım saydı komple.
B önüne ayık olun, B önüne ayık geçin.
Volkan abi operatörü bana ver, ultimle oyna.
Boru attı CT'ye. Stun attı.
Yanına geliyorum Turko.
Volkan abi OP'yi bana ver.
Vereceğim.
Şey ultimle oyna. Ultiyi buradan basacağım, koşmaya hazır olun. Utiller hazır mı?
Smoke'um hazır. Longa veriyorum.
Verdim ultiyi, koş oğlum. Yedim bir Cypher'ı.
2 water, 2 water, 2 water bir elbow.
Oynuyorum burada.
Bir su bir elbow'du. 2 şu an, 2 sağ guys. İkisi de.
Side side side. 80
Bir canım var. Bekliyorum.
Zafer silah değiş.
Yedim ultiyi.
Birit 80.
Alacaksın lan kivi böyle.
Mert'in flash'ı var.
Flash vereceğim önümüze.
Çıkarlarsa flash'la atarız.
Side'da biri.
Side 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 side.
Nice orada orada.
Sağ atlıyorum.
Şunu.
Nice oğlum sana ne gibi işte busun lan.
Şak oğlum.
Türkiye'nin en iyi düelisti bizim takım.